Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Seafight'ta Mojo ve Kaptanlar Birliği'ni anlatacağım. İlk olarak Mojo ile başlayalım. Mojo nedir? Mojo özel harita ve ek içerik aldığımız bir içeriktir arkadaşlar. Peki Mojo'yu nasıl alıyoruz, topluyoruz? İlk olarak pırıltılardan topluyoruz. İkinci olaraksa inciyle ve üçüncü olarak ise etkinliklerde bazen sandıklarda ve zıpkınla vurulan enkazlardan Mojo çıkıyor arkadaşlar. Bunlarla Mojo'yu topluyoruz. Mesela bende Mojo var mı? Bakalım hemen. 801 tane Mojo var. Büyük ihtimal ben bunu haritalardan toplamışımdır. Harita tamamlandığında bize harita ödülü olarak Mojo veriyor arkadaşlar. Haritanın şeyine göre, ismine göre Mojo veriyor. Peki biz Mojo'yu topladık. Bunu nasıl atacağız? Gördüğünüz gibi güvenli limanlara geçiyoruz arkadaşlar. Ben şu anda 7-1 güvenli limanındayım. Burada bir kazan işareti var. Bir yeşil abla var. Ona tıklıyoruz. Ona tıkladığımızda kazana geliyoruz. Mojo kazanına. Eskiden Mojo deniliyordu ama şimdi Aruba kazanı oldu. Ama yine de şimdi Mojo ile atılıyor. Peki Mojo'yu nasıl atacağız? Ne kadar ne kadar atmalıyız? Arkadaşlar yeni başladıysanız kesinlikle Mojo'yu 1-1, 1-1 değil de 5-5 veya 10-10 atın. Neden? Çünkü harita çıkma olasılığı daha fazla oluyor. Önceden çarpanlar vardı. Her attığımızda bize mesela 5, 1'den 5'e kadar sıralanıyordu. 5.ye geldiğimizde herhangi bir harita parçası olsun, ne bileyim tabanca olsun, gülle olsun, bunları 5x ile veriyordu. Mesela 200 veriyorsa 1000 veriyordu. Artık onu burada yazmıyorlar. Sadece hani şansınıza 1-2 çıktığında görüyorsunuz onu. Hani yazmıyorlar. Mesela neler çıkıyor Mojo'dan? Yengeç haritalı, hani buradaki harita parçaları çıkıyor. Onun yanı sıra ışından çıkıyormuş. Gülle, barut, korsan eşyaları çıkıyor. Çelik zırh çıkıyor. Mojo güverte ve ilk yardım seti çıkıyor. %50 canla başlatıyor ilk yardım seti de bizi. Mojo içeriği burada böyle yani. Mojo'nun nasıl amacı? Mojo güverte çıkartıp ekstradan Başak, Oğlak, Yay gibi haritalar yapmak. Bu haritaların özellikleri ne derseniz Başak 10.000, Oğlak 20.000, Yay 30.000, Yengeç ise 40.000 inci verip bunların ayrıyetten rastgele verdiği özellikler var. Mesela top hasarı ve darbe puanı gibi. Bu yüzden Mojo atıyoruz. Mojo oyunun önemli bir kısmını kapsıyor. Çünkü gemilerin normal darbe puanlarının ortalama %50'si, yani 300-300 ortalama 300.000 civarını biz Mojo kazanındaki bu haritalardan elde ediyoruz. Ayrıyetten top hasarları var. Top hasarları da gemimizin vuruşunu yükselttiği için önemli bir yere sahip.
Peki Mojo'yu hızlı atma yolu var arkadaşlar. Bir tane program var. Açayım size onu. Auto Clicker diye. Auto Clicker'da kısaca şöyle kullanılıyor. Mesela 5 tane atacaksınız. Burada Auto Clicker'ı açtınız. Buraya 100 milisaniye kayıtlı olursa eğer çok hızlı atar. Mesela göstereyim. F6 ile başlatıyoruz. F6'ya başlattığımızda seri seri atıyor. Arada Mojo kazanı çok hızlı atıldığı için hata veriyor. Eğer hani yüksek atacaksanız 25 mojo civarında atacaksanız bunu 1000 milisaniyeye çıkartıp daha yavaş atmanızı önermem. Onun dışında hani bir yere gittiğinizde buna böyle clicker'ı açarsınız. Atmasını istediğiniz kadar mojo'yu attırırsınız. Sonra istediğiniz konuma geldiğinde F6'ya basarak tekrar durdurursunuz. Hani 5-5 atın, daha fazla haritanız olsun. Yani daha fazla içerik demek. Yani 5-5 atmanızı öneririm. Ben genelde 5 veya 10 atıyorum. Mojo kazanı bu kadar. Sabah kazanı var arkadaşlar bir de. Sabah kazanı her ay parayla alınıyor. 5 TL'den başlıyordu sanırım. 2 tane atsanız bile çekilişe giriyorsunuz. Çekilişin sonunda ödüller veriyor. Büyük ödüller veriyor. Mesela kraliyet nimeti veriyor. Top filan veriyor. Hani para harcamak istiyorsanız aylık 5 TL atarak ortalama bir gemiye sahip olabilirsiniz. Ortalama bir gemiye sahip olursunuz demeyeyim ama ortalama bir içeriğe, sizi oyunda hafif bir ilerletecek içeriğe sahip olabilirsiniz. Araba kazanı bu kadar arkadaşlar. Hani atmanızı öneririm. 5-5 atın. Daha fazla içeriğe sahip olun. Şimdi Kaptanlar Birliği'ne gelelim. Kaptanlar Birliği nedir? Oyuna daha yeni eklendi arkadaşlar. Ortalama 5-6 aydan fazla oluyor. 7-8 aya yakın oluyor. Kaptanlar Birliği nedir? Kaptanlar Birliği biz oyundayken yengeç ve yay haritasını kaptanlara veriyoruz ve onlar bizim için belirli bir saatte yapıyorlar. Olay bu arkadaşlar. Yanı sıra görevleri de yapabiliyoruz. Belli başlı taç görevleri var mesela. 2000 yolu temizle görevine 2500 taç veriyormuş. Mesela bunu gördüğünüz gibi burada bir görev işareti var. Burada görev işareti olan kaptana tıklıyoruz. Kaptanı gönder dediğimizde o kaptan Rivenbird bizim için 2 saatte o haritayı, o görevi bizim için tamamlayacakmış arkadaşlar. Eğer hızlandır dersem belirli bir gülle ve belirli bir barut karşılığında, bir saniye arkadaşlar.
Belirli bir gülle ve belirli bir barut karşılığında bizim için bunu hızlandırıyor arkadaşlar. Mesela 200.000 havai fişek cephanesi karşılığında 1 saat 47 dakika hızlandıracakmış arkadaşlar. Size göstereyim. Mesela onayla dediğimizde bizim için o içeriği, o gülle miktarını ve barut miktarını alıp 2 saatten 10 dakikaya indirdi. Tekrar hızlandır, istediğimiz kadar hızlandırabiliyoruz ama hani gördüğünüz gibi 400.000 gülle harcayıp 2 saatlik şeyi o 1 dakikada filan yaptırabiliyoruz arkadaşlar. Bence buna gerek yok. Oyundaysanız ve ekstra bir şey yapmak istemiyorsanız böyle içerikler kullanabilirsiniz. Hem sizin geminizin gelişimi için daha iyi olur. Peki anında tamamla ne? Buradaki içerik kadar 21.000, 11.000 hız taşı, o 11 hız taşı, 11 ışından karşılığında anında tamamlıyoruz arkadaşlar. Anında tamamladığımızda sadece oradaki etkenleri çekip anında ödülleri bize veriyor. Peki kaptanımız görevden gelir, görevi bitirdiğinde, ödülü aldığımızda kaptanın bize geri dönüş süresi var. Yani bir 5 dakikalık gördüğünüz gibi bekleme süresi var. Bu 5 dakika boyunca kaptanı kullanamıyoruz ama 5 dakikanın sonunda kesinlikle kullanabiliyoruz. Göndermenizi tavsiye ederim. Bu görev tarafıydı arkadaşlar. Buradan istediğiniz görevi de kullanabilirsiniz. Kapalı olan görevler ise leveliniz yetmediği için veya sizde yani leveliniz yetmediği için o görev açılmamıştır. O yüzden gönderemiyorsunuzdur arkadaşlar. Peki bonus harita nasıl kullanılıyor? Mesela bonus haritayı iki kaptana da verebiliyoruz. Çünkü iki kaptanımızda da dümen işareti var. Mesela diğer iki kaptan bekleme süresinde olduğu için anne bunny üzerinden göstereyim. Mesela yay haritasını kaptana verdiğimizde burada ikisi de yeşil yanıyor. Kaptanı gönder dediğimizde yay haritamızı 50 dakikalık süre boyunca anne bunny bizim için tamamlayacak. Tekrar hızlandır diyelim. Mesela burada bir destek sözleşmesi istiyor. Bunu da büyük ihtimal yaptığımız günlük görevlerden, Kaptan Ravenbird'ü gönderdiğimiz görevlerden elde ediyoruz arkadaşlar. Anında destek sözleşmesini. Bunda da yine aynı mantık. Gülle karşılığında kaç yüz bin gülle karşılığında 5 dakikaya indirecek bizim yayı yapma süremizi. Ben şimdilik bunu yapmıyorum. Sizin de önermem yani. Oyunda olacaksanız önermem. Normalde de önermem zaten. Kesinlikle hani zaten yay haritasını biz ekstra bir gelir için elde ediyoruz. Gülle harcamak için değil. Gülle harcamak istesek girer kendimiz yaparız. Kaptanı geri çağır dediğimizde ise koşulsuz kaptanı geri çağırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 50 dakikası vardı. 50 dakikanın 50'si 50 dakika vardı. Onu iptal ettik. Buradan mesela yay gönder, yengeç gönderdik.
Bunu da geri çevirebiliyoruz. Yani her şeyi geri çevirebiliyoruz. Dakika fark etmeksizin, ister bir dakikası olsun, ister 50 dakikası olsun. Bunu da kaptanımızı geri çevirebiliyoruz. Olay bu arkadaşlar. Hani Mojo olayı da bu. Kaptan bölümünün görevi, kaptan iskelesinin görevi de bu arkadaşlar. Hani anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi Mojo'yu 5 veya 10 atmanızı istiyorum. Hani istiyorum değil. Bu 5 veya 10 atarsanız sizin için daha fazla harita parçası toplanır. Daha fazla gelir olur. Zaten yüksek gemilerin buna ihtiyacı yok arkadaşlar. Hani Mojo atayım da harita yapayım. Buna gerek yok. Sadece yeni başlayanlar için inci kaynağı olarak görüyorum ben Mojo'yu. Bunun dışında hani ekstra bir Mojo atma çabasına girmeyin arkadaşlar. Anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler.